Merhaba. Bugün size e, karın germe ameliyatlarıyla ilgili biraz detaylı bilgi vermek istiyorum. Çünkü pek çok yayın var, konuşma var, işte pek çok e, bildirme var. E, ben hani kendi nasıl kendim nasıl yapıyorum, nasıl bu işi hallediyoruz, onunla ilgili bir de hangi durumlarda yapıyoruz, ne zaman yapmak gerekiyor, bu konuda bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu ameliyatın adı İngilizcesi tummy tuck ya da işte karın germe deniyor ama karın aslında kar, karnın içiyle ilgisi olmayan bir ameliyat. Şimdi genellikle hastalarımız bu ameliyatın adından dolayı biraz korkuyorlar. Çünkü diyorlar işte karın ameliyatı, karın germe. Fakat bu ameliyat tamamen karn, karının dışında olan bir ameliyat. Yani iç organlarla hiçbir ilgimiz yok. Tamamen dıştaki deri, yağ tabakası ve kasları tamir eden bir ameliyat. Yani bir yerde bir korse ameliyatı gibi. Yani içeriden deriyi kaldırıyoruz. İçeriden bir korse giydirir gibi kasları topluyoruz. Dikişlerle onları yaklaştırıyoruz. Tamir ediyoruz. Çünkü hamilelikte ya da fazla kilo alma durumlarında karın içinde, organların içinde yağ miktarı ya da bebek büyüdüğü için karın kasları gevşiyor, genişliyor. Ortada böyle bir linea alba denilen bir bant var, ince böyle iki, iki tane kasın arasında. Bu bant yaklaşık böyle yirmi yirmi beş santime kadar açılabiliyor ve hiçbir şekilde sonrasında kapanmıyor. Hani buna birazcık da rektus ayrılması, rektus diastazı da deniyor tıpta. Fakat yani esas problem o kasların ayrılması. Şimdi ne yapıyoruz? O kasları tekrar o ayrık olan linea alba'yı birazdan size fotoğrafta o göstereceğiz. E, linea alba denen bantı yeniden oluşturuyoruz. Yani o normalde bir santimlik bir banttır. O hale tekrar getiriyoruz. Dolayısıyla hem bel incelmiş oluyor hem de karın kasları toplanmış oluyor. Nasıl başlıyoruz? Önce isterseniz en başından başlayayım. İlk önce nerelerde fazla yağlar varsa karın derisinin e, göbek üstünde, yanlarda, belde, sırtta veya pubis bölgesi denilen bu cinsel organın üzerinde bir miktar birikme oluyor ki hanımlar bundan çok şikayetçi oluyor. Çünkü pantolon giydiklerinde falan çok belli olduğu için rahatsız oluyorlar. O bölgelerden ilk önce yağları alıyoruz. Bunu almak için pek çok yöntem var ama hepsi sonuçta bir liposuction işlemidir. Yani lazerle yaparsınız, yok işte Vaser'la yaparsınız ya da başka yeni yöntemler de var ama özünde hepsi bir liposuction'dır. Bu liposuction işlemini yaptıktan sonra oradaki fazla yağları aldıktan sonra Elimizde bol bir deri kalıyor. Bu bol deriyi kasık bölgesinden ve yana doğru sezeryan izinin böyle biraz daha uzunluğunu düşünün. Şöyle bir iz. O kesiden girip karın derisini yukarıya kadar, buraya kadar kaldırıyoruz. Ondan sonra içeriden kasları tamir ediyoruz. Yani bunları tekrar içeriden, hani böyle eskiden hanımların bel korseleri olurdu, böyle arkada çapraz ipli bağlı falan. Aynı o tarz böyle dikişlerle bu kasları tamir ediyoruz. Bel böyle düzken çukurlaşıyor. Yani o kasları diktiğiniz zaman bel oyuntusu tekrar ortaya çıkıyor. Ee, sonrasında da deriyi aşağıya çekiyoruz. Fazla olan kısmı kesip atıyoruz. Derinin fazla kısmını kesiyoruz, atıyoruz ve e, yeni göbeği, göbeğin yeri değişmiyor. Göbek deliği, yani göbeğin kendisi yine karnın üzerinde duruyor. Onu yeni deriyi gerince aşağıdan, yukarıdan aşağı doğru, e, göbek buradayken tabii gerince buraya geliyor. Onu yeni yerine açıyoruz. Yeni yerine yerleştiriyoruz. Ondan sonra alttaki deri fazlasını çıkardıktan sonra e, orayı bir içeriden dikiş ile kapatıyoruz. Dışarıdan ben dışarıdan dikiş koymuyorum çünkü dikişin o böyle tren yolu gibi izi oluyor. Mümkün olduğu kadar dikişleri hep içeriden yaparım ve dıştan da yapıştırma yapıyorum. Dolayısıyla çok ince bir çizgi haline geliyor. E, bu ameliyattan sırasında bir diren koyuyoruz. Bu direni de ertesi sabah çıkarıp alıyoruz. Direnin amacı, herkes direnden korkuyor. Dirende korkacak bir şey yok. Bir tane plastik boru. Bu boru içeride sıvı birikmesi, işte kan birikmesi falan olmasın diye böyle bir günlük duran bir şey. Ertesi sabah da onu çıkarıyoruz. Hatta hastamız aynı gün sabah ameliyat olduysa bir üç dört saat sonra ayağa kalkar yürür hale geliyor. Ee, ben ayrıca her dokunduğum yere lokal anestezi de yaptığım için hastaların sonrasında hemen hemen hiç ağrısı olmuyor. Bilinenin aksine bu ameliyatta öyle çok büyük ağrılar, sancılar olmuyor. Çünkü o diktiğimiz yerlere, dikiş geçtiğimiz, hatta direnin çıktığı deliğe bile ben lokal anestezi yapıyorum. Dolayısıyla yirmi dört saat, kırk sekiz saat etki ediyor. Ameliyatın o ilk ağrısı, sancılı dönemi de zaten geçmiş oluyor. Sonrasında bir hap ile bile çok rahatlıkla bu ağrılar, sancılar atlatılıyor ve bir hafta on gün içinde de iyileşiyorsunuz. Bir hafta sonra da kontrole geliyorsunuz. Dikiş alma yok zaten. Pansumanı açıyoruz. Bir bantlar, yapıştırma var. Onları değiştiriyoruz. Bir korse giydiriyoruz tabii ameliyattan sonra. Böyle beli tutan, işte karını daha rahat ettiren bir korse. Korsenin amacı o. üç hafta kadar korse giydiriyorum. Bazı arkadaşlarım dört altı hafta giydiriyor ama ben o kadar uzadığı zaman korse karın kaslarının yerine geçtiği için karın kaslarını zayıflatıyor. Dolayısıyla üçüncü haftada ben korseyi hastalarıma çıkarttırıyorum. Ondan sonra da normal hayatlarına dönüyorlar.
Yani korkuların aksine aslında gerçekten kolay bir ameliyat. Bir, bir buçuk saat kadar sürer. Ee, büyük ağrılar, sancılar, kanamalar olmaz. Yani bu ameliyatta e, çünkü her yere özel bir takım sıvılar enjekte ediyoruz. Bu konu ciddi bir şey yapıyoruz. Enfeksiyon çok çok nadirdir. Yani ben daha hiç görmedim hayatımda. Ee, yaklaşık yirmi beş senedir bu işi yapıyorum. Ee, bir, tabii tek şeyimiz var. Bu hastaların sigara içmesini istemiyoruz. Sigara içme damarı daralttığı için, yani şöyle bir şey. Şimdi diyorlar ki doktor bey niye sigara içmeyelim? Hani neden? Hani her doktor der ya sigara içmeyin. Bizim plastik cerrahide sigara yara iyileşmesini gerçekten çok etkiliyor. Ben size kısaca onu özetleyeyim. Sigaranın içinde ne var? Nikotin denilen bir madde var. Nikotinin en önemli etkisi damarları büzmesidir. Yani damarları daraltmasıdır. Şimdi siz ameliyat ettiğiniz bölge, oradaki deriyi kaldırıyorsunuz, ediyorsunuz, kesiyorsunuz falan filan. Dolaşım bir miktar etkileniyor. Siz bir de sigarayla bu, buraya giden damarları, yolları daraltırsanız oraya yeterince kan gidemediği için yara iyileştirme yardımları, faktörleri, işte hücreleri oraya ulaşamadığı için, daha zor ulaştığı için yara daha geç iyileşiyor, ödemler daha geç gidiyor. Yani ben hastalarımdan aşağı yukarı dört beş gün önceden, bir hafta önceden sigarayı kesmelerini istiyorum. Sonrasında da bir iki hafta sigara içmeyin diyorum. Hatta bir tane bile içmeyin. Çok hastam sigarayı bıraktı. Gerçekten e, yani bu ameliyat <laughs> hastalar öyle diyor. Hani ameliyat olduk, çok güzel oldu. Hiçbir sıkıntı olmadı. Her şey çok iyi. En önemli kazancım sigaradan kurtuldum diyor. Artık diyor sigaranın diyor kokusunu falan duymuyorum. İşte birisi içerse çok rahatsız oluyorum falan. E, böyle bir faydası da var. Karın germe ameliyatları sadece estetik faydalı mıdır? Şimdi bir de bu işin aslında fizyolojik, yani anatomiye döndürdüğü, normal anatomiye döndürmesi nedeniyle karın ameliyatlarının tıbbi tedavi amacı da var. Şimdi karın kasları açılınca ne oluyor? Karın kasları gevşediği zaman iç organlarımız normalde sırtımıza yapışık durur. Arkada bel kemiğimiz, sırtımız, iç organlar burada asılı. Burada da önde de karın kasları var. Şimdi karın kasları eğer güçlü, sağlamsa bunları ortada bu organları, bağırsakları filan dengede tutuyor. Ama bu gevşek olduğunda karın organları, iç organları bele asılıyor. Ve bele fazladan bir yük bindiriyor. Dolayısıyla sırt kaslarınız daha fazla çalışıyor. İşte pek çok kadında e, hamilelikten sonra, doğumlardan sonra filan ciddi bel ağrıları, sırt ağrıları olur. İşte en büyük sebeplerden bir tanesi bu. Bunların pek çoğu işte bel fıtığı bilmem ne diye ameliyat olur ama hiçbir zaman düzelmez. Ne zaman ki karın kaslarını düzeltirsiniz, o iç organları dengeye alırsınız. O zaman, çünkü o zaman yük bölünüyor. Yani yarısı oraya yarısı öne geliyor. E, düzelttiği zaman o ağrılar da düzelir.
Bir faydası bu. Bel ağrılarına gerçekten çok etkili. Bir diğer faydası, bu hastalar hamilelik geçirmiş, işte hamileliğinde çok kilo almış filan, hani zayıflasa bile diyor ki mesela akşamları çok büyük gaz şikayetlerim oluyor. İşte kabızlık oluyor, hazımsızlık şikayetleri oluşuyor bu hanımlarda. Ee, ama diyorum ki hani yatınca geçiyor mu? Evet diyor, yatınca geçiyor. Sebebi beli asılı olan bağırsakların önünde bir engel olmadığı için sarkıyor. Yani bir askıya asılmış şey gibi düşünün. Hani biraz acayip benzetme olacak ama e, böyle borular gibi ya da sucuk filan gibi düşünün. Aşağı doğru asıldığı için bunları besleyen damarlar var. Arter var, ven var. Yani giden kan, gelen kan. Bu kan gidiyor ama dönüşü çok zor oluyor. Dolayısıyla staz oluşuyor ve bu bağırsaklarda bir gerginliğe sebep oluyor ve sindirim yeterince rahat olamıyor. Dolayısıyla da gaz ve dispepsi şikayetleri ortaya çıkıyor. Hasta yattığı zaman, yattığında bağırsaklar tekrar rahatladığı için, damarlar tekrar rahatladığı için bu şikayetleri de geçtiğini söylüyor. İşte bu ameliyatlardan sonra bağırsakları da dengeye aldığımız için bu gaz, dispepsi, işte böyle karında gerginlik, şişkinlik falan şikayetleri de büyük oranda yüzde doksan doksan beş oranında düzeliyor. Bu ikinci faydası. Bir diğer faydası da e, bazı hastalarımızda böyle hanımlarda olur. Böyle hapşırınca, öksürünce, böyle urging tarzında doğum geçirmiş hastalarımızda idrar kaçırma şikayetleri oluyor. Bunun da sebebi mesanenin bir boynu var. Yani idrarı attığımız bir boru var. Bu boru böyle bükük. Hamilelikten sonra karın sarkınca tabii cinsel organ da normalde hafif öndedir. Kadın cinsel organı aşağıya doğru geliyor. Yani o hat düzleşiyor. Dolayısıyla yukarıda azıcık bir basınç, öksürmek, hapşırmak, gülmek gibi durumlarda idrar kaçırabiliyor. İşte karnı gererken aynı zamanda aşağı bölgeyi de, yani bu cinsel organ bölgesini de yukarıya doğru gel- geldiğimiz için vajina, öyle diyeyim, vajina o alt ortadan yukarı doğru geliyor ve o boyun tekrar büküldüğü için idrar kaçırma şikayetleri de ciddi oranda azalıyor ve düzeliyor. Bu üçüncü faydası. Bir diğer faydası da cinsel organ tekrar eski gerginliğinde, gençliğindeki gerginliğine kavuşuyor. Yani aşağı doğru sarktığında daha gevşek olan bir cinsel organ yukarı doğru gerdiğimiz zaman daha e, gergin ve daha genç bir yapıya kavuşuyor ve bu tabii ki bu hastalarımızın cinsel birlikteliklerindeki duydukları, e, hissettiklerinin çok daha iyi bir seviyeye ulaşmasını, kendilerini daha iyi, daha güvende olmalarını sağlıyor. Yani sadece burada bir estetik ameliyat yapmıyoruz aslında. Plastik cerrahi Bizim branşımızın adı plastik, estetik ve rekonstrüktif cerrahi. Yani rekonstrüksiyon, yeniden tamir etmek, olan bir şeyi düzeltmek, e, bozulmuş bir şeyi düzeltmek. Yani burada da karın ameliyatlarında da hamilelikten, aşırı kilo almaktan, işte birçok nedenlerden dolayı oluşan bu durumları hem estetik olarak, görüntü olarak düzeltiyoruz. Bel inceliyor, karın düzleşiyor. Hastalardan biz ameliyatlarda iki üç kilo alıyoruz ama hasta on beş kilo zayıflamış gibi görünüyor. Fizik olarak çok daha iyi oluyor. Giydiği kıyafetler çok daha iyi duruyor. Hem de bu saydığım fonksiyon kusurları, bozuklukları zamanla oluşan bu şikayetleri de büyük oranda azaldığı için biz bu yapıları tekrar rekonstrükte ediyoruz. Onardığımız için hastalarımızın daha sağlıklı ve daha iyi bir yaşama kavuşmalarını sağlamış oluyoruz. Böyle yani karın ameliyatını, adı karın ameliyatı ama karın değil deri ve korse ameliyatı, bu kasları tamir eden bir ameliyat. Tamamen dışarıdan yapılıyor. Tekrar anlatıyorum. İç organlarla veya bağırsaklarla, demin bağırsaklardan falan bahsettim ama biz onları ameliyat sırasında görmüyoruz. Yani açmıyoruz, oralara girmiyoruz. Sadece deriyi ve e, kasları tamir ederek bu sonuçları elde ediyoruz. Çok iyi sonuçlar oluyor ve yıllarca da kalıcı. Yani şey var. Sonrasında hamilelik de geçirebilirsiniz. Yani tekrar hamile kalabilirsiniz. Tekrar doğum yapabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok. Benim pek çok hastamda biz bu ameliyatı yaptık. Sonrasında birkaç yıl sonra doğum da yaptı, hamilelik de. Ve bir daha asla o eski sarkma gibi sarkma eğer düzgün yapılırsa, hani bu ameliyat çok böyle dikkatli ve güzel bir şekilde yapılırsa bir daha kolay kolay sarkma olmuyor ve o fit yapı, o genç kızlıktaki o ince bel, işte şu e, görüntü, karnın düzlüğünü sağlamış oluyoruz. Umarım yardımcı olmuştur. Biraz uzun konuştum. Dinlediğiniz için, sabrınız için de çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.